Neredeyim ben? Ha? Dur, ne? Ben neden odamda değilim? Bir dakika, bu yer çok tanıdık geldi. <gasps> Ben Squid Game'de miyim? İnanamıyorum. Buraya gelmesi imkansız. Neyse, ilk oyundan başlayayım. Bu oyun hangi oyundu ya? Hadi, hadi, hadi. <laughs> Tamam, bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Bu sefer yapacağım. Yapacağım. Bu son. Hadi. Evet. Evet. Hadi. Evet.
A few moments later.
İşte bu be! İşte bu!
Dur şöyle atlayayım. Lobiye geri dönelim şimdi de. Hemen ikinci oyuna geçmem lazım. Çünkü buradan çıkmak istiyorum. İkinci oyun şu olmalı. Bu hangi oyun? Acaba? Kırmızı çıktı. Havuç olsa bile, pardon, mavi çıktı. Yanlış <laughs> görmüşüm. Bununla ne yapacağız? Ah! İnsanları mı yok edeceğiz? Tamam. <laughs> Git.
A few moments later.
Ah, bunların hepsini de hallettim. <laughs> Şimdi üçüncü oyuna geçmem lazım. Tamam, yaptık. Hadi gidelim. Tamam. Sıra üçüncü oyunda. Bu cam oyununa benziyor. Cam oyunu mu acaba bu? Bakalım bakalım. Evet. Bak. Ya sinir bozucu bir oyun bu da ya. Of. Hadi. Evet.
A few moments later.
İşte bu be!
<laughs> Neyse, çok zor bir yerin ardından yapmayı başardım.
İşte bu!
Ah, şimdi geri dönelim bakalım. Hadi. Heh. Tamam, döndüm. Şimdi şuradan inelim yavaşça. Heh. Tamam. Şimdi de dördüncü oyun. Cam oyunu yaptık. Sıra yeşil ışık, kırmızı ışıkta galiba. Aa evet. Hemen başlıyorum ben. Kırmızı ışıktaymış. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Hadi yeşil ışık. Hadi hadi hadi. Kırmızı ışık. Tamam, buradan anlayabilirim. Oh. Ah, yaptım. Ne kadar da başarılıyım. Neyse, hemen gidelim. Dördüncü oyunu da atlattığımıza göre beşinci oyuna geçelim. Aa, bu galiba şey oyunu. Adını unuttum. Evet, kurabiye oyunu bu. Olamaz. Ben bunda çok kötüyüm. Umarım yapabilirim. Ah. Neyse. Ne yapalım? Şuraya oturalım da yapalım bakalım. Yapamazsam ölürüm.
A few moments later.
Yaptım! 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 Benimkisi daireydi. Yaptım. Çok kolaydı. Leziz olmalı. <laughs> Ve öyle. Kurabiye güzelmiş aslında ya. Neyse. Hadi gidelim bakalım. Hı hı. Ve şimdi son oyun. Ah, bittim ben. Ha? Hah, tamam, bu sefer oldu. Aa, evet, bu o oyun.
둥글게 둥글게 빙글빙글 돌아가며 춤을 추.
Heh. Hemen çıkmam lazım. Şarkı durdu. Hadi gel sen de, kapatıyorum. Sen de mi geleceksin? Tamam gel. Kimse ölmesin. Çıkma. Birinin daha gelmesi gerekiyor. Evet. Evet gel. Gel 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 gel. Ay çıkmayın, girsenize. Oh tamam. Ya çıkma. Ah tamam. Fark etmediler. Dur şununla oynayabiliyor muyum? Heh, evet.
둥글게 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 둥글게.
Şarkı durdu. Şarkı durdu. Şarkı durdu. Şarkı durdu. 2 kişilik. Yok bir kişilik. Gelme. Herkes öldü. Bir tek ben kaldım. Dur şuradan lobiye gidelim. Aa, ne yani? Ben kazandım mı şimdi? O zaman eve de gidebilirim. Tüm para benim. Of. Bu yarışmaya neden götürüldüm ki ben? Bu kadar çok para verdiler. 46 milyar won verdiler ama yine de değmez bence. 456 kişi öldü orada. Ve onların parası bana.